Herkese merhaba. Bu hafta borsa piyasasında neler olduğuna hızlıca bir göz atalım. Geçen hafta BIST 100, Mayıs ayındaki 2 haftalık düşüşün ardından %5.18'lik güçlü bir geri dönüş yaptı. Bu Haziran ayına sağlam bir başlangıç. Yine de daha geniş bir resme bakarsak, endeks yılbaşından bu yana yaklaşık %3.3 düşüşte. Peki, tüm bunların arkasındaki neden ne? Öncelikle piyasanın 9000 puanın altından toparlandığını gördük. Bu toparlanma kısmen kaldıraç kullananlar için işleri biraz riskli hale getiren Kurban Bayramı takas sorunlarının sona ermesi sayesinde oldu. Ama daha da önemlisi, Mayıs ayı enflasyon rakamları az önce açıklandı ve beklentilerin üzerinde. TÜİK, Mayıs ayı enflasyonunu %1.53 olarak bildirdi. Bu da yıllık enflasyonu %35.41'e düşürüyor. Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, bunun son 12 ayda 40 puanlık bir düşüş olduğunu ve Kasım 2021'den bu yana en düşük oran olduğunu söylüyor. Ayrıca mal enflasyonu son 3,5 yılın en düşük seviyesinde. Peki tüm bunlar önümüzdeki hafta için ne anlama geliyor? Piyasa tatil sonrası salı günü açılacak. Eğer büyük bir olumsuz haber olmazsa, uzmanlar 9000 puanlık desteğin güçlü göründüğüne ve bu olumlu enflasyon rüzgarlarının işleri istikrarlı tutabileceğine inanıyor. İzlenmesi gereken önemli seviyeler neler? Anında destek 9250'de, direnç 9550'de ve büyük bir test 9750'de. Eğer endeks 9750'nin üzerinde kapanırsa, kısa vadede 10.200'e doğru bir yükseliş görebiliriz. Ve unutmayın, Temmuz ayından itibaren olası faiz indirimleri yaz rallisine daha da fazla yakıt ekleyebilir. İşte size hızlı bir güncelleme. Bu rakamları takip edelim ve haftanın nasıl başlayacağını görelim.